Merhaba arkadaşlar, ben Mehmet Akşan. SketchUp ipuçları derslerimize kaldığımız yerden devam ediyoruz. Videoya başlamadan önce kanalıma abone değilseniz ücretsiz bir şekilde abone olabilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz beğenerek ve yorum yaparak bana destek olabilirsiniz. Merak ettiklerinizi sosyal medya hesaplarımdan bana sorabilirsiniz. Videonun açıklama kısmında bütün sosyal medya hesaplarımın linkleri mevcuttur. Hazırsanız başlayalım. Evet, şimdi yine bir dikdörtgen çizerek başlayalım. <clears throat> Orbit isimli komut, kısa yolu O, düzeltelim. Bu komut ile çizimin etrafında gördüğünüz gibi sınırsız bir şekilde dönebiliyoruz. İleri geri yaklaşıp uzaklaşarak yine dönüş yapabiliyoruz. Bunu illa buradan komut penceresinden kullanmak zorunda değilsiniz. Aynı zamanda farenizin orta tekerleğini, yani ileri geri gittiğiniz bu tekerleğe basılı tutarak da bu komutu kullanabilirsiniz. Pan, kısa yolu H, hand ile oluyor. Sağa sola ve yukarı aşağıya bu şekilde oynatmanızı sağlıyor. Zoom, şimdi böyle hem ileri geri zoom yapmanızı sağlıyor hem de bakış açısını, yani bir nevi lensin genişliğini ayarlıyorsunuz. Örneğin şu an 35 derecede, bunu 80'e aldığım zaman daha geniş bir şekilde bakıyor. 10 dediğim zaman ise daha dar bir şekilde bakıyor. Normal bizim bakış açımız 35 derece. Mesela bir banyo çizdiniz, dar bir alan. Banyo içerisinde 75-80 derece alıp daha geniş bir şekilde bakarak render alabilirsiniz. Bir sonraki komut ise örneğin şurada şöyle bir daire olsun. Şurada şöyle bir dikdörtgen olsun. Ben burada çalışıyorum. Bu komuta bastığım zaman şöyle bir dikdörtgen içerisinde çizimde beni oraya zoomluyor. Başka nerede benim çizim dosyamda başka nerelerde ne var bilmiyorum. Şuna bastığım zaman zoom extend tüm çizim dosyasındaki bütün her şeyi gösterebilecek bir açıda bana gösteriyor. Örneğin buna bu şekilde baktım. Sonra döndüm burada baktım. Döndüm burada baktım. Diyorum ki ikinci açı iyiydi. Buna bastığım zaman bana bir önceki açıyı, bir önceki açıyı, bir önceki açıyı gösteriyor. Ve bu belli bir yerden sonra tekrar başa sarıyor. Sanırım 5-6 komuttan sonra başa sarıyor. Yani sürekli aynı işlemi yapamıyorsunuz.
Bunun dışında şu kısmı da anlatayım. Buna tıkladığımız zaman 167,64 santim yukarıdan diyor. Biz bunu örneğin 170 yapalım. Ve buraya tıklayalım. Şu an baktığımız şey bir insanın 170 santim boyundaki bir insanın bakış açısına eşdeğer. Şöyle bir dikdörtgen çizelim. Örneğin şuradan şöyle dönüp baktığımız zaman bu şekilde gözüküyormuş. Render alırken bir bina çizdiniz diyelim. Render alıyorsunuz. Bakış açınız insan gözü yüksekliğinde olması bu render'ı gerçekçi gösterecektir. Çünkü birçok binada göreceğiniz üzere drone kullanılmadıysa eğer fotoğraf çekimleri insan boyutundan yapılır. Yani bir insan uçarak fotoğraf çekmez. Bu yüzden renderlarda insan gözü boyutundan alınarak yapılır. <clears throat> Elbette özel açılar için daha yukarıdan, daha aşağıdan vesaire alınabilir. Ancak genel olarak insan gözü önemli. İkincisi, insan gözü olarak bakarken sağa sola dönmemizi sağlıyor. Yani bunu orbitle yaptığımız zaman gördüğünüz gibi bu şekilde bir dönüş gerçekleşiyor. Walk komutu ile sanki bir insan arazide yürüyormuş gibi yürüyüp uygun açınızı ayarlayıp belki ileri geri gidip renderınızı alabilirsiniz. Bu da Section Plane kesit almak. Kesit almak farklı bir video konusu. Onu ayrıca göstereceğim. İzlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Sonraki derste görüşmek üzere. İyi günler.